Abdi Ağa Çukurova Dikenli Düzü'ndeki beş köyün ağasıdır. İnce Mehmet bu köylerden birinden, Değirmenoluk köyünden dul bir kadının oğludur. Bu köyde Abdi Ağa'nın koyduğu kanunlar ve töreler uygulanır. Köyün delikanlılarından Mehmet günlerdir Abdi Ağa'nın tarlasını sürmektedir. Abdi Ağa'nın dayağından ve onun tarlalarındaki çakır dikenlerden bıkan küçük Mehmet annesine de söylemeden komşu Kesme köyüne kaçıp orada Süleyman'a sığınır. Bu haberi ağa da duyar. Gidip İnce Mehmet'i köye getirir. O yaz Mehmet yine Abdi Ağa'nın topraklarını sürer. Mehmet büyür, Hatice'yi sever. Hatice de onu sevmektedir. Ancak Abdi Ağa Hatice'yi kendi kel yeğenine nişanlar. Günler günleri kovaladıktan sonra bir gün Mehmet arkadaşı Mustafa ile defa kasabaya gider. Kasaba yaşamı Mehmet'i çok etkiler. Kasabadaki insanların ne kadar rahat ve özgür olduğunu görür. Kasabadaki özgürlüğü gören İnce Mehmet Hatice'yi kaçırıp kasabaya yerleşmeyi planlar. Bir gece Hatice'yi alır ve kaçarlar. Abdi Ağa ve adamları onları bir mağarada kıstırır. Aralarında çatışma çıkar. Abdi Ağa yaralanır, yeğeni ise ölür. Adam öldürmüş olan İnce Mehmet jandarmaya teslim olmaz ve dağa çıkar ve eşkıyanın çetesine sığınır. Hatice'yi ise köye gönderir. Abdi Ağa yalancı şahit ayarlayarak Hatice'yi hapse attırır. Mehmet'in anasını da döve döve öldürür. Mehmet, bir gece köye geldiğinde anasına ve Hatice'nin başına gelenleri öğrenir. Ardından Abdi Ağa'nın izini sürmeye başlar. Bu arada Abdi Ağa da onu ortadan kaldırmak için bir tuzak kurar. Hatice başka bir hapishaneye nakledilirken yolda aracın önünü keser ve Hatice ile Iraz adındaki bir başka hükümlüyü kaçırır. Ali Dağı'ndaki bir mağaraya hep birlikte saklanırlar. Abdi Ağa Ankara'ya telgraf çeker ve Mehmet'in gizlendiği yeri ihbar eder. Jandarmalar Mehmet'i kıstırırlar. Tam Hatice doğum yapınca jandarmalar mağarayı basar, aralarında çatışma çıkar, kurşunları bitene kadar İnce Mehmet onlarla çatışır. İnce Mehmet daha önce jandarmanın başındaki Asım Çavuş'un hayatını bağışlamıştır. Bu yüzden Asım Çavuş borcunu ödemek için Mehmet'e bir şans daha verir, askerlerini alıp geri döner. İnce Mehmet bir gece yiyecek almak için köye giderken yörenin askerler tarafından sarıldığını görür. Hemen mağaraya döner ama askerler ayak izlerinden takip ederek mağarayı bulur. Çatışmada Hatice ölür. İraz, İnce Mehmet'in bebeğini alıp Antep köylerinden birine gider. Aftan yararlanır oraya yerleşir. İnce Mehmet ise Abdi Ağa'nın peşine düşer. Onu kasabadaki evde uyurken basar. Abdi Ağa şaşkına döner, İnce Mehmet kurşunlarını Abdi Ağa'ya boşaltır. Abdi Ağa'yı vurduktan sonra atını dağlara doğru sürer. O günden sonra Mehmet'ten bir daha haber alınamaz.